Değerli araç kullanıcılarımız, bugün sizlere son aylarda araç kullanan şirketlerde sıkça karşılaşılan önemli bir konuyu bildirmek istiyoruz. Lütfen bilgilendirme videomuzu sonuna kadar izleyerek, bir sorunuz olursa filo yönetim destek hattımızı arayarak, bizlere yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Son aylarda kusurlu olarak kaza yapan sürücülerin aleyhine açılan değer kaybı ve kazanç kaybı, araç mahrumiyeti icra davaları önemli miktarda artmıştır. Şirket araçlarını kullanan sürücülerimizin, kusurlu olduğu bir kaza gerçekleşir ve başka bir araçta hasar oluşmasına neden olunursa, karşı tarafın araç sahipleri, değer kaybı veya kazanç kaybı, araç mahrumiyet bedeli tazminat talepleri için, aracına çarpan sürücüye bir süre sonra icra takibi başlatmakta ve ciddi tutarlar talep edilebilmektedir. Karşı tarafın aracındaki hasar onarımı, standart şekilde trafik ve kasko sigortasından tamamlanıp, araç servisten çıktıktan aylar sonra, bir anda karşılaşılan bu icra bildirimi dosyaları, sürücüleri ve şirketleri zor durumda bırakabilmektedir. Kendinizi bu tür iddialardan korumak için, güvenli sürüş sergilemeniz son derece önemlidir. Değer kaybı hasar tazminat bedeli, bizim kullandığımız aracın trafik sigortası kapsamında, sigorta şirketi tarafından değerlendirilmektedir. Bu konu hakkında diğer sürücülerden bir bildirim olursa, karşı taraf aracımızın trafik sigortasını temin eden sigorta şirketine yönlendirilmektedir. Kazanç kaybı, araç mahrumiyet bedeli tazminat talepleri ise kiralama şirketlerinin kasko sigorta poliçesi teminatları kapsamına dahil değildir. Sürücülerimiz, kusurlu oldukları bir çarpışmalı kaza sonrası açılabilecek değer kaybı, kazanç kaybı, araç mahrumiyeti bedelli tazminat davaları ve icra takiplerinin tüm maddi sonuçlarından kendileri sorumludurlar. Şirketimiz, geçerli olan kiralık araç sigortalarının karşıladığı tutarlar kadar sürücüye destek sağlamış olacaktır. Şirket bu tip değer kaybı, kazanç kaybı, araç mahrumiyeti gibi riskleri karşılayan özel bir sigorta yapmak zorunda değildir ve bu tip sigorta dışı maliyetlerden sürücülerimiz kendileri sorumludur. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen filo yönetim destek hattımızı arayarak bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. Güvenli sürüşler dileriz.